Merhaba arkadaşlar. Bugün Bist 100 yani Borsa İstanbul'da geçen hafta neler oldu? En çok yükselen hisseler, en çok yükselen sektörler, işte en çok azalan sektörler, en çok azalan hisseler, bunları konuşacağız. Yani geçen haftanın kısa bir özetini geçeceğiz aslında. Şu şekilde arkadaşlar, Bist 100'de haftayı %4.39 kazançla 9045 puanla tamamladı. Endeks hafta içinde en düşük 8694'e kadar düştü. En yüksek ise 9045.97 puanı gördü. Aynı dönemde işte Borsa İstanbul'da endekslere baktığımızda hizmetler endeksi %4.69 arttı. Teknoloji endeksi %9.66 arttı. Mali endeksi %4.12 arttı. Sanayi endeksi ise %5.47 artış yaşadı arkadaşlar. İşte Borsa İstanbul'da Bist 100 endeksine dahil hisselerde senetleri en çok yükselen hisse %22.46 ile Akfen Yenilenebilir Enerji oldu arkadaşlar. Bundan sonra işte Akfen Yenilenebilir Enerji ise Vestel %21.43'te takip etti. Üçüncü sırada ise %18.69 ile MIA Teknoloji oldu arkadaşlar. Bu söz konusu hisseler arasında en çok değer kaybedenler ise %2.93'te Kocaer Çelik, %2.64'te Turkcell, %2.24'te Kayseri Şeker Fabrikası oldu. Borsa İstanbul'da işlem gören en değerli şirketler 437 milyar 949 milyon lirayla Koç Holding. İkinci sırada 406 milyar 755 milyon TL ile Türk Hava Yolları, 335 milyar 469 lira ile ise Ford Otomotiv üçüncü oldu arkadaşlar. Bu şekilde geçen haftanın özeti bu şekilde oldu. Genel olarak yükseliş yaşadığımız bereketli güzel bir hafta geçirdik. Umarım önümüzdeki haftalarda yine bu şekilde güzel bir değerlendirme yapabiliriz. Takip ederseniz, faydalı bulursanız takip ederseniz çok sevinirim. İyi günler.